Arkadaşlar bugün Minecraft, Minecraft'ta Türk adasına gideceğim. Aa, burada abone ol yazıyor. Şöyle eksenimi de açtım. Şu ekseni nereye koyayım bu sefer? Burada dursun. Tamam. Evet arkadaşlar, girdim. Duvar kağıdımda bile abone ol yazıyor. Neyse. Şurada Türk adasına girelim. Hop hop hop. Benim burada bir sürü adam var. Nerede benim bu adam? Heh, burada. Evet. Girdik oyuna. Ben bu arada video dışı bayağı bir geliştim. Ya ile tuşuna basamıyorum. Heh. Şöyle arkam görünmesin. Evet. Evet arkadaşlar, devam edelim. Hatta ben bir eksenimi kapatayım. Vazgeçtim arkadaşlar. Nasıl kapatılıyor? Heh, böyle. Evet arkadaşlar, kendi şeyime döndüm. Evet, gidelim. Ben video dışı zaten geliştim. Acayip fazla geliştiğim için kendimde sıkıntı duymuyorum. Ama elmas bulmamız da lazım yakınlarda. Ama çıkmayacağı benziyor. Hop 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 hop. Ha, video ne? Ne? Ya gidiyor video. Tamam, durdu gitti. Evet arkadaşlar, buraya giz, video dışı tuzak yaptım. Burayı kırar kırmaz insan aşağı düşüyor. Ve aşağıda tuzaklar var. Burayı Yasin'e düşüreceğim. Şimdi önceden söylemedim çünkü yanımdaydı. Şimdi gittiğine göre söyleyebilirim. Evet, o nereye yapmıştı evini? Burada. Ya adama bak ya, evi yapamamış. Evi yok adamın ya. Benim de yemem yok ya. Şurada bizim lavımız da var. Biz ya arkadaşlar, ben en son bu, bu şekildeydim. Önceden kardeşimle ada oynuyorduk. Başkan olmuştum. Başkan kıyafetlerimi giymiştim. Ben başkan kıyafetlerimi çıkartıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Üstümü çıkarttım başkan kıyafetlerimi ve kendime yeniden döndüm. Başkan kıyafetlerimi de yaptım. Oo, tarlamız muhteşem. Bu tarla da güzel oldu. Ya ben yakında çiftlik yapacağım. Yapmayı düşünüyorum ama şeyim yok. Odunum yok. Odunum olsa bayağı güzel bir ıh, Hmm, hayvan. Aa, oy. Güzel bir fikrim var. Burada da gizli geçitim var. Önceki bölümde yapmıştım. Ama burayı o buraya hiç bakmamışım. Evet arkadaşlar, hiç bakmamışım buraya şöyle. Ama iki tane geldi. Aha, bende vardı, tamam. Ama ondan önce şunları şuradan bir ekmek yapmam da lazım. Tavukları pişirmişim. Hani. Dur ya, benim burada tavuklarım vardı. Canım tavuklarım benim. Tavukları pişirmişim. Acıyı da çarşıya göndermişim. Tavukları pişirmişim. Bu arada siz de abone olup beğenmeyi unutmayın. Oo, bu ağaç yarı kalmıştı. Biz bu ağacı tam indirelim. Bir başkan yeri de yapamadık ya. Başkan kıyafetlerimi çıkarttım. Nereye koymuştum hatırlamıyorum. Hi. Ya. Neyse. Komik oldu çünkü. Hop ya, stickle vuruyor ya. Hop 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 hop. Tamam. Bu iki tane. Şimdi sen de baldırcan nereden geldi be? Hop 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 hopa. Evet arkadaşlar. Bu arada oh. Bu seriden devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı da unutmayın. Oo, bir sürü domuz vardı. Buna dokunmayacağım. Koyun. Koyunları pişirmişim diyeceğim de o yoktu. Değil mi? Çapamızı atalım ya. İşimize yaramaz. Şu orman fidanlarını da atalım. Bizim lavımız var. Bizim ama elmas kazma yapmamış da op hop hop ya, konuşmayı unuttum. Opşiden yapamıyoruz. Okşi ben. Okşi ben. Ya şunlar işimize yaramaz. Biz evimizin çatını yaptık mı? Yok. Yaptık güzelinden, gıcırından, gıcırından. Ay. Oy, ay, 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 ay. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Bu nasıl hapşırmaydı be? Şu yaksın ya. Şunu yiyelim. Kendimize bir kazma. Evet, artık elmas bulursak alabileceğiz. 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 Ceviz, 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 ceviz. Neyse, ceviz, ceviz. Ay, aklım karıştı şu an.
Bırak bırak bırak. Hop, bunları bırakamam lazım. Taş dursun ya. Örümcek gözü bırak. İşime yaramaz. Videonun sonlarına göre sonuna doğru bu adadan çıkıp Allah! Bu adadan çıkıp başkan olduğum adayı göstereceğim size. Hem başkan kıyafetlerimi de geri giyerim. Ama bu adada çıkarttım. Ay giyerim. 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 Ya giyerim ne ya? Üf, iyice kafam karıştı. Bunun evini yapamamış bu da. Dur onları. Video durdu. Kapı sesleri geliyor arkadaşlar ya. Evet neyse. Ne yapacağız? Lav yapacağız. Demir kazmayla kazılıyor mu acaba ya? Büyük ihtimalle kazılmıyordur da. Kazılsa bile çok uzun sürüyordur da. Şu doğayı kirletmeyecek şekilde şuradan şöyle bölelim. Hatta dur aşağıyı bölelim. Şöyle geçmez. Koyulmuyor. Koyulmuyor. Hop. Hop. Bunları koyalım. Bu arada bayramınız mübarek olsun. Evet. Şuradan şöyle şöyle yaparsak. Buradan bırakacağım. Bakalım olacak mı? Böyle mi oluyordu ya? O yakıyor mu yakmıyor? Bakmam lazım. Oldu mu? Taş mı oldu? Ya taş olmuş. Taşa ihtiyacımız yok bizim ama ya. Şuraya gelin ya. Üf, gece doluyor. Neyse gece olsun bir şey olmaz bundan. Ya niye böyle oluyor ya? Lav lav yok ki yanlarımıza. Ben bu lavı nereden toplamışım? He, demirciden almıştım. Hmm, orada daha fazla lavım olsa tek tek yaparım. Nasıl yapabilirim? Nasıl yapabilirim? Oks, oksijen lazım. Oksijen. Oksijen. Neyse ya ben bunu konuşmayacağım. Videomuzun sonlarına geliyoruz. Şimdi oyundan çıkalım. Şöyle başka kıyafetlerimi de giyip geliyorum.
Evet arkadaşlar, diğer adaya geldim. Bu ne lan? He, bu suyun altıydı. Burada eşyalarım tabi elmas. Çünkü burada daha fazla kasıldım. Dur şuradan çıkarsam. Hop, burada arkadaşımın evi var. Şöyle size tanıtayım. Videomuzun sonuna da geleceğiz. Şurada odun yeri var. Burada benim güzel güzel bir villam var. Çok güzel. Burada nedir portalımız var. Bu kuvarslar çok zor. Şurada ahırımız var. Burada çöp var. Şurada bir heykel var. Bu da benim evim. Bu, bu da benim evim aslında. İlk ev bunu yaptım. Sonradan bunu yaptım. İkisinde de yaşıyorum. Bu Yasin evi. Burada müze var. Burada maden var. Burada fırın var. Burada başkan binası var. Çok kötü oldu olsun. Şu ileride hapishane var. Orası çok uzak. Oraya gidemem çünkü sürem yetmez. Şöyle ben hemen villamız, villamın içini gezeyim. Dur şu sandlarla çıkalım. Şöyle. Bu evi boşalttım. Oha yani boşalttım diye içine örümcekler yapmış. Girmiş. Şöyle. Çok güzel kendisini yapacağım diye. Bu arada kılıcımda da çok güçlü büyüler var. Şu gel buraya. Yakma, kocbal, o gibi şeyler var. Sonra bak evimizi buradan giriyoruz. Burası orta kat. Çok güzel aslında bura. Burası alt kat. Şuraya girersek burada güzel güzel bir kütüphanemiz var. Daha bitirmedim. Daha yeni başladım. Tabii ben bu adada daha fazla oynuyorum. Türk adasından. Bu ada bu adanın ismi Max. Burada zırhlarımı çıkartıyorum. Şöyle zırhım. Bu arada size demeyi unutmuşum. Şöyle envanterimi şöyle. Burada kolyem var. Şu sarı olan şey. Buradan böyle bir çıkışımız var. Yani buraya helikopter falan iniyor. Aa, hapishane göründü. Bedrock'tan. Bedrock nasıl lan? Bedrock ne? Ben o kişi benden yaptım. Neyse şu anda oyunum bug'da. Şöyle Allah bacağımı kırıyordum. Şuradan girelim girelim. Hop şuradan da girelim. Bu video biraz uzun olsun bari. Ay çıktım yanlışlıkla. Şöyle içeri girince hemen Fortress'ın yanından ışınlanıyoruz. Çünkü Allah öyle bir şey yaptım. Bak bak gel sen dur burada işte bura. Burada çok zaman harcadım ha. Hop buradan geçelim.
Şimdi kardeşimin evini tanıtayım size. Şöyle. Aslında biz Türk Adası videosunu çekiyorduk ama niye biz bu adaya geçtik onu anlamadım. Neyse. Burada bu ne lan? Ne yazıyor? Yasin hediye. Neyse. Burada sandığında güzel eşyalar var. Burada onun kütüphanesi var. Onunki biraz küçük ama kötü de ama olsun. Şimdi size başkan binası ile burada da çeşmemiz var demeyi unutmuşum. Şu ileride polis karakolu vardı da çok uzak. Oraya yürüyene kadar ıı, bir günler, günler geçer. O ne lan? Nether portalı var lan orada. Onu kırarız biraz sonra. Burada müze var. Biraz az eşyamız var. Burada bütün şeyler geziyor. Burada mantar. Bunları en önemlisi elmas. Ha ben size kendi evimdeki özel sandığı göstermemiş, göstermemişim. Acayip özel. Kasacağım diye bir ayımı bir ayımı verdim. Tabi Türk adasında da bir aylığına kasılıp bu adanın aynısını Türk adasına da yerleştireceğim. Bu villayı yapacağım. Aslında şu an Türk adasındaki evim küçük. Ama bu evi de yapacağım. Bu ev çok güzel ya. Bu kuvarsları yapacağım diye zaten yani haftalarım gitti. Burada acayip özel. Bu yünleri nasıl topladım? Boyayla. Bir sürü boya topladım. Bir maden bulmuştum. O madenden acayip güzel kızıl toz, lapis, on beş elmasım var. Ama tabii daha fazlaydı da bak burada büyülü tabii diamond. Burada benim bu şeylerimde isim yazıyordu. Yok. Niye acaba? Neyse. Burada da tabii haritamız var. Burada. Şurada küçük köprülerimiz var. Ben buradayım. Hatta gösteriyor ben. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Siz de abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.